Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Türk takımlarımızın Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın Avrupa'daki maceralarını video olarak biz de eFootball 2025'te çekmeye başlıyoruz. İlk maç olarak Fenerbahçe Union Saint-Gilloise maçını tercih ettim. Kadrom hazır. Mourinho'nun kendi taktiğiyle çıkıyorum ben de. Fazla bir değişiklik yapmayacağım. Ve şimdi maça gidiyorum. Evet, Fenerbahçe Union Saint-Gilloise karşısında Avrupa Ligi birinci hafta maçında şans arıyor ve Edin Dzeko'nun vuruşuyla maça başlıyoruz. Çağlar Söyüncü, Mert Müldür, Mert bıraktı Tadic'e, Tadic, Szymański, o da bıraktı. Edin Dzeko, kaleci. Fedeleysen dışarı gönderdi topu. Evet, atakla başladık. Hızlı başladık. Şöyle Allan Saint-Maximin pasını verdiği yerde Oosterwolde güzel düşürdü ama defans araya giriyor. Şimdi geriye çıkardılar. Machida. Machida, Fred'in baskısı var. Anthony Morris. Leysen. Vanotte. Szymański topu alamadı. Tekrar Machida şimdi. Machida'dan Szymański şimdi topu kapıyor. Sağ kanattan etkili geliyor Fenerbahçe. İçeride Dzeko var. Szymański ortaladı. Dzeko'dan önce defansın müdahalesi. Top bizde kalır mı? Mert Müldür aldı şimdi ve taca çıkıyor. Mert tacı kullandı Szymański'ye. Szymański indirdi İsmail Yüksek'ten önce müdahale ediyor Union Saint-Gilloise'lı futbolcular. Van Hotte. Dušan Tadić indirdi şimdi. İsmail bıraktı. Szymański. Sebastian Szymański. O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Muhteşem bir gol arkadaşlar. Avrupa'ya yakışan bir gol. Harikulade bir gol. Top muhteşem süzüldü. Direkt dibinden ağlarla buluştu. İşte Livakovic'in gol sonrası sevincini izliyorsunuz. Ve Fenerbahçe Union Saint-Gilloise karşısında 1-0 önde, dakika 10. Santra'yla maça başladı. Şimdi orada İsmail alır mı? Alamadı. Şimdi Union ata. Muhammed Hüseyin'i kaçtı. Çağlar bıraktı orada bir vuruş. Maalesef 1-1. Yani 1-0 fazla uzun sürmedi. Ne yazık ki. İşte Union oyuncuların sevinci. Hüseyin'in getirdiği top sol kanatta etkili oldular. Evet, şimdi durum 1-1. Avrupa Ligi ilk maçında berabere devam ediyoruz şu an, dakika 13. Şimdi sol kanattan Allan Saint-Maximin. Saint-Maximin çalımlarla geldi. Saint-Maximin kaleyi gördü. İyi bir vuruş gelmiyor. Taraftan gelmeye çalışıyor Union. Şimdi kanat değiştirdiler. Maçı da baskımız devam ediyor önde. Dušan Tadić topu aldı. Tadić ilerledi. Tadić. Tadić vuruyor, 2-1 oluyor. Dušan Tadić. Dušan Tadić'in golüyle Union Saint-Gilloise karşısında Avrupa Ligi ilk maçında 2-1 öne geçiyoruz. Dakika 37.
İşte oyuncularımızın sevinci. İnşallah toparlanır tabii ki. Böyle devam etmesini istemiyoruz. Bir Galatasaraylı olarak yine de Fenerbahçe'nin bir an önce çok daha iyi olmasını istiyorum. Evet. Özellikle Avrupa'da tabii ki yani. Yoksa ligde Galatasaraylıyız zaten. Şimdi Djiku topu alır mı? İçeriye bir orta, Mert Müldür müdahale etti. Fakat ikinci vuruş o da direkten dönüyor. Çok büyük tehlike atlatıyoruz. Şimdi Sebastian Szymanski Dzeko'yu kaçırdı ama defans ayak koydu. Az önce golden hemen sonra yine şöyle bir afalladık. Biz yorumları yaparken onlar gole geldiler. Golü bulamadılar ama direkten döndü top. Şimdi Fuseyni Çağlar'ı geçti. Eyvah eyvah. Terno Tadic alır mı? Alamadı. İçeriye çevirdiler. Sadiki, Castro Montes. Bir karışıklık. Bravo Livakovic. Köşe vuruşunu kullanacak Union Saint-Gilloise. Şimdi Castro Montes pas vermeyi tercih etti. Sadiki. Tekrar Montes.
Has been
Allan Saint-Maximin alır mı? Alamadık bir türlü. Bir vuruş direkten dışarı gidiyor. Union Saint-Gilloise ikinci kez direğe takılıyor bu maçta. Kullanıyoruz. Serbest vuruş artık ilk yarının son anları artı 2 gösterildi. Dzeko'nun indirdiği top Machida'da kaldı. Machida ileri gönderiyor. Çağlar da orada. Topu alamadık. Terno. Derken ilk yarı sona eriyor. İlk yarı Fenerbahçe 2, Union Saint-Gilloise 1. Bakalım ikinci yarıda daha çok goller bulup rahat bir galibiyet alabilecek miyiz? İkinci yarıya Union Saint-Gilloise'lı oyuncular başladı. Ivanovic, Sadiki, Mert Müldür topu kaptı şimdi Edin Dzeko'ya. Dzeko'dan Allan Saint-Maximin'e geçmiyor. Castro Montes. Şimdi İsmail Yüksek aldı. Allan Saint-Maximin'e kazandırdı ama yine Castro Montes araya giriyor. Jayden Oosterwolde kullandı şimdi Allan Saint-Maximin. Biraz hızlandı. Pası Szymanski'ye. Szymanski'den güzel bir çalım. Tekrar Dzeko pasını aktaramadı. İlginç bir şekilde hakem Dzeko'nun faul yaptığını işaret etti. Biz de anlamadık. Van Hotte. Dzeko'nun baskısı var. Rasmussen şimdi ileri doğru gönderdiler. Jayden Oosterwolde indirdi. Allan Saint-Maximin. Saint-Maximin süratle topu taşıdı. Saint-Maximin gidiyor. Şimdi Dzeko'yu kaçırmak istedi ama olmuyor.
The attendance for this match was 71,649.
Castro Montes. Montes orada kaç kişiyle oynadı bilmiyorum. Evet, dakika 61 ve ben değişiklik yapmaya gidiyorum. Oyun planından bakalım. Evet, oyuncu değişikliklerinin ardından Union Saint-Gilloise taçı kullanıyor. Sofyan Amrabat var orada ve Djiku ile top kazanıyoruz. Şimdi Yusuf En-Nesyri, Cengiz. Cengiz topu taşıyor. Sadiki peşinde, Machida peşinde. Cengiz çok süratli. Cengiz topu götürdü. Orta yapmak istedi ama Machida'nın müdahalesi ve sanırım Cengiz'e çarpan top out'a gidiyor. Rasmussen harika. Şimdi topu aldık. Allan Saint-Maximin tehlikeli gelebiliriz. Allan Saint-Maximin. Saint-Maximin şimdi döndü.
Saint-Maximin evet pas atıcı arkadaşını bulamadı ama Sofyan Amrabat, İrfan, Yusuf En-Nesyri kaleci son anda uzanıyor. Şimdi Leysen, Allan Saint-Maximin son anda uzaklaştırdılar. Oosterwolde indirdi Amrabat. Tekrar Oosterwolde. Oosterwolde'den Saint-Maximin'e kötü bir pas. Şimdi orada Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat söktü aldı. Allan Saint-Maximin, Yusuf En-Nesyri bırakamadı. Arka tarafta İrfan vardı. Şimdi tehlikeli geliyorlar. Fuseyni Mert Müldür bırakmadı. Mert'ten Cengiz'e güzel bir pas ama El Hadj topu aldı. Rasmussen. Yine ileriye gönderdiler. Saint-Maximin alamadı. Leysen. Orada evet Djiku'nun müdahalesi, hakem faulü veriyor. Dakika 82 bir tartışma çıktı. Evet. Bir tartışma çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz Avrupa'da bize de çok yanlış kararlar veriliyor. Allah'tan ceza sahası dışında müdahale yapmış da Djiku. Şimdi serbest vuruşu Van Hotte kullanacak. Oyuncularımız dikkatli. Fred karşıladı. Cengiz'le çıkacağız şimdi. Cengiz. Cengiz Ünder topu aldı. Cengiz çok süratli. Cengiz topu getirdi. Cengiz'den Nesyri'ye maalesef iyi bırakamadı. Şimdi ileriye gönderildi. Çağlar kapatmamız lazım. Mert Müldür. Bravo Mert. Şimdi Cengiz. İrfan bıraktı Fred'e. Fred. Fred'den Nesyri'ye. Nesyri yine alamadık topu maalesef. Rasmussen tehlikeli geliyorlar. Fred, Djiku, Amrabat. Şimdi İrfan sağ kanatta Cengiz. Ani atak şansı olabilir. Cengiz. Cengiz. Cengiz İrfan'a bıraktı. İrfan Nesyri'ye. Nesyri vurdu ama offside. Nesyri bu kez golü yaptı fakat offside oluyor işte. Defansın müdahalesinden dolayı İrfan hemen pasını veremedi. Sonrasında da Yusuf En-Nesyri offside'da kalıyor. Artık maçta son anlar, dikkatli olmamız lazım. Dakika 88. Gol yemediğimiz takdirde Avrupa Ligi ilk maçından galibiyetle ayrılacağız. Şimdi oraya bir top. Allan Saint-Maximin daha yakın. Çok süratli bir isim. Yusuf En-Nesyri, İrfan Cengiz'e gelmedi.
Two added minutes has been indicated.
Orada baskımız devam ediyor. Dikkatli olalım. Şimdi Djiku bırakmadı. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Maalesef, maalesef golü yiyoruz. Yani bu Hüseyin'in yaptığı iş değil. Evet, üzgünüm arkadaşlar ama yani adamlar yoruldu. Aslında biraz benim hatam. Defanstan da birkaç değişiklik yapmam gerekirdi 60'tan sonra. Da en azından 3. golü bulmamız lazımdı derken evet maalesef Fenerbahçe 2, Union Saint-Gilloise 2, eFootball 2025'teki tecrübemizde Aslında iyi oynayan taraf bizdik fakat golleri eşit seviyede bulduk arkadaşlar. Ne yazık ki üzgünüm böyle bittiği için. Ama gerçekte 2-1 aldık mı aldık. O yüzden rahatız. Boş verin. Gerçekteki önemli zaten. Bu oyundaki oyun yani adı üstünde. <laughs> Oyun diyelim geçelim. Evet arkadaşlar, eğlenceli bir maç oldu. Szymański'nin golü çok güzeldi özellikle. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.